Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır sizlerle bir videoda bir araya gelemedik. Açıkçası benim ne elim gitti ne de bir şeyler söyleyecek halim vardı Şubat ayı başından beri. Yaşadığımız büyük felaketten dolayı. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum, hayatını kaybedenlerimizin ailelerine ve depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza da sabır, geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Ankara'da çok yoğun bir şekilde deprem bölgesinden gelen insanlarımız var. Birebir görüştüklerim, tanıştıklarım, sohbet ettiğimiz, dertleştiğimiz insanlar var. Onun dışında trafikte çok fazla bir şekilde gördüğümüz insanlarımız var. Plakalar 44, 46, 31, 02, 01. Özellikle bu bölgelerden gelen çok sayıda 27. Buralar ağırlıklı ama söylemek gerekirse benim en fazla gördüğüm Maraş ve Hatay plakalı arabalar var. Tekrar diyorum, ülkemizin başı sağ olsun. Bundan sonra umarım böyle şeyler yaşandığı zaman daha sağlam evlerde oturmanın avantajı olur. Böyle evler yapılır ve bu tür şeyleri çok fazla büyük can kayıplarını konuşmayız diyorum arkadaşlar. Şimdi böyle hem bir dertleşeyim dedim sizlerle, hem de bu da videoda Ankara'da uzun zamandır kurak günler yaşıyoruz. Yani son yıllarda yağış rejimi, uzmanları daha iyi bilir ama bizim bir sade vatandaş olarak gözlemlediğimiz düşüyor. Bu senede Şubat ayı başında işte depremlerin olduğu dönemde bir 30-40 santim kar yağdı Ankara'ya. Üstüne daha yağmadı. O eridi şu anda. Havada bugünlerde sıcaklık yükseldi. Bugün bayağı bir sıcak var. Arada bir esiyor ama bayağı bir sıcak var. Hafta içi de öyle devam edeceği söyleniyor. Şu toprağı zaten görüyorsunuz. Bu çok fazla suyu tutmuyor ama yani neredeyse hiç ıslanmamış gibi, yağmur yememiş gibi. Belki işte diyelim görece geçen seneye göre kış mevsimi yağışlı geçti diye uzmanlar belki değerlendirecekler. Belki tersidir ama genel manada yağış rejiminin düştüğünü görebiliyoruz. Yıldan yıla azalıyor. Yani bu sene de güzün yağışsız bir, ben bir kere falan yağmur hatırlıyorum. Yağışsız bir dönem geçirdik. Kışın da işte bir kere kar yağdı. Özellikle Kasım Aralık tamamen yağışsız geçti.
Bakalım hobi bahçeleri de işte sanki böyle ekime hazırmış gibi, bir ay sonra ekilecekmiş gibi ama önümüzde bir kocaman Mart ayı var. Mart ayından sonra Nisan'da bile bazen çok soğuk geçtiği günler oluyor.
Baba,
Duruma bakacağız. Efendim kızım.
eve gidebilir miyiz?
Gidebiliriz. Arkadaşlar eve gitme vakti gelmiş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiler.